Merhabalar, ben Fulya. Mutfağıma hoş geldiniz. Ekmeğini alan gelebilir gerçekten. Çünkü çok güzel, çok lezzetli bir tarifim var. Mantarlı tavuk sote hazırladım. Hiç bekletmeden yapılışa geçiyorum. Mantarlı tavuk sote için kısaca malzemelerimi sayayım. Biraz sıvı yağ kullanacağım. Şöyle bir kase tavuğum var. iki domates var. Birer tane de yeşil biber ve kırmızı biberim var. dört beş tane mantarım, bir kuru soğanım, bir de sarımsağım var. Şimdi hemen yapmaya geçiyorum. En sonunda baharat ekleyeceğim. Onu da paylaşırım eklerken. Tavam ısındı. Birazcık yağ ekliyorum içerisine. Şimdi tavuklarımı da ekleyeceğim. Tavukları da ekliyorum. Bu arada çok kısık ateşte yapmıyorum. Ocağımın altı açık. E, tavuk eti olarak ben but kullanıyorum ama kemiksiz but tabii ki. Onları küp küp doğradım. Siz de istediğiniz tarafını kullanabilirsiniz. Göğüsle de olur. Benim gibi de yapabilirsiniz. Şimdi tavuklarımın rengi biraz dönsün. Soğanını ekleyeceğim. Kendi halinde biraz pişmelerine izin veriyorum. Kısık ateşte yaparsanız fazla su bırakacaktır. O yüzden altını biraz açmayı unutmayın. Tavuklarımın rengi döndükten sonra doğradığım soğanımı ekliyorum. Soğanı koyduktan yaklaşık bir dakika sonra renkli biberlerimi de ekliyorum içine. Biberleri ekledikten bir iki dakika sonra sarımsak ekliyorum içine. Aslında her malzemeden sonra bir iki dakika kavurarak bekliyorum. Sonra diğer malzemeyi ekliyorum. Şimdi bunu da kavurayım. bir dakika kadar sonra da mantar. Artık mantarı da ekleyebilirim. Şimdi beraber güzelce kavrulsunlar. En son bir domates ekleyeceğim. Sonra da baharat. Biraz da domates ekliyorum. Domatesi ekledikten sonra altını biraz kıstım. Çünkü artık biraz sulu olmasını istiyorum. Domates kendi suyunu versin. Çok az da salça ekleyeceğim. Biraz renkli olsun diye. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar salça biraz suyla açacağım ve içine dökeceğim.
Aslında artık yemeğimin içindeki tüm malzemeler güzelce pişti ama ben biraz renk vermek için şimdi salçamı da ekliyorum. Şöyle suyla açtım. bir iki dakikada bu şekilde pişsin. En son baharat koyar kapatırız. Su miktarını daha arttırmak isterseniz kaynar su ekleyebilirsiniz bu arada. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Tuz, karabiber, biraz kekik. Kekik çok yakışıyor, mutlaka koyun. Biraz da tatlı toz biber kullanacağım, kırmızı. Ve yemeğim artık hazır. Çok lezzetli, çok da pratik bir yemek. Tavsiye ediyorum. Denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Beni Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Çok çok lezzetli bir yemek oluyor. Tavsiye ediyorum denemenizi.